Merhabalar, hoş geldiniz hepiniz. Biliyoruz biraz yorulduk, biraz da geriden gidiyoruz. Ama bir önceki oturumdan pası aldık, gelecekte bizi ne bekliyor diye etki yatırımı bekliyor diyeceğiz aslında. Bugün bol bol sorunları konuştuk. Dünya nereye evriliyor, etik nerede, aslında nereye gidiyoruz? Bugün biraz daha yeni olanı konuşmak, gelecek nereye gidiyor sorusuna aslında gelecekte bizim yatırımlarımız, parayı yönetme şeklimiz nereye gidiyor bunu konuşuyor olacağız. Bu paneli de aslında ilk kurgularken etki denince ilk akla gelen isimlerden birine tabii ki gittik. E Y D K Yönetim Kurulu Başkanı Şafak Müderrisgil bugün benimle birlikte. Şafak Hanım hoş geldiniz, çok teşekkürler.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Şafak Hanım, çok uzun süredir sizinle çok farklı alanlarda da tartışıyoruz etki üzerine. Sanırım artık şeyi biliyoruz, yani etki yatırımı geldi bugün bizimle, geleceğin ötesinde dünyada kabul ettiğimiz temel gerçekliklerden bir tanesi. Ama burada belki biraz daha bu yatırıma bir spektrum olarak baktığımızda farklı basamakları görüyoruz. Sadece finans odaklı, sorumlu, işte sürdürülebilirlik E S G dediğimiz etki ve sadece etki gibi bir böyle yatırımda spektrum görüyoruz. Çok hızlı bu spektrumu bir sizden aslında biraz daha duymak ve dünyada neredeyiz? Devletler bu spektrumun neresinde, özel sektör neresinde, etki yatırımına geldik mi, geçtik mi, gidiyor muyuz, ne durumdayız? Genel bir duymak çok isterim.
Evet, yatırımlar spektrumu dedin Ekin ama aslında ben sürdürülebilir yatırımlar spektrumuyla başlayacağım iş, işe, konuşmaya.
Hı hı.
Çünkü burada konvansiyonel ekonomiyi biraz dışarı, dışında bırakacağım.
Hı hı hı.
Yani Adam Smith'in ta o zamandan gelen sadece kar, bırakınız geçsinler, bırakınız yapsınlar ya da piyasanın görünmez eli dediğimiz kuramlardan ayrı olarak aslında sürdürülebilir yatırım spektrumunu konuşacağız bugün burada.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bir böyle doğrusal çizgi hayal edelim. Ee, en başta filantropi, hayırseverlik duruyor.
Hı hı.
Ardından kurumsal sosyal sorumluluk dediğimiz kavram. Ondan sonra sorumlu yatırım ve ardından E S G yatırımları, bugün çokça duyduğumuz, ardından da etki yatırımları geliyor bu spektrumda.
Hı hı hı.
Ee, tabii e, demin e, konvansiyonel yaklaşımlardan uzaklaştım. Daha doğrusu konvansiyonel yaklaşımların artık ihtiyaca cevap vermediğinden e, söz ettim. O yüzden zaten <laughs> bugün buradayız.
Hı hı.
Bütün gün tartıştık. Çok da güzel konuşmalar dinledim. E, kaynaklar kıt, sorunlar çok kompleks. E, uçurumlar, yani fırsat eşitliği, uçurumlar, eşitsizlikler giderek büyüyor. Peki nasıl halledeceğiz bunu?
Hı hı.
Ee, tek bir yol var aslında, e, sürdürülebilir yatırım yapmak. Ee, birkaç konuşma dinledim. Etki nasıl yaratacağız, nasıl etki yapacağız? Aslında Parayı etkiye koyarak yapacağız. Yani etkiye yatırım yaparak bir sonuç almak mümkün. Başka türlü mümkün değil. O E C D ülkelerine bakıyoruz. Yılda eğitim ve sağlık harcamalarına on trilyon dolardan fazla para harcanıyor. Bu da ülkelerin gayri safi milli hasılasının aşağı yukarı yüzde yirmisine tekabül ediyor. Hükümetler artık bu sorunları karşılayacak durumda değiller. Para yok. E, hayır kurumlarına bakalım, vakıflara bakalım. Mesela her yıl yapılan vakıfların yaptığı bağışların toplamı da aşağı yukarı yüz elli milyon dolar seviyesinde. E biz sürdürülebilir kalkınma gündemine baktığımız zaman dünyada o kocaman bir kara delik var ya, dört nokta iki trilyon dolarlık yılda karşılamamız gereken e, bir şey var. E, nasıl söylesem bir boşluk var, kaynak ihtiyacı var.
Kaynak ihtiyacı var.
Bunlar yetiyor mu? Yetmediğini görüyoruz. Hükümetler yetişemiyor, hayır kurumları yetişemiyor. E, anahtar nerede? Anahtar aslında işbirliğinde ama büyük ölçüde özel e, sektörde tabii ki.
Hı hı.
Az önce e, Umay Hanım e, özel sektörün bu konuda uyandığına işaret etti. Tabii ki bu çok sevindirici ama yeterli değil.
Hı hı.
Çok daha fazlası gerekiyor. Özel sektörün bu konuya e, daha çok e, eğilmesi, içselleştirmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu anlamda Barış Bey'in söyledikleri de çok doğruydu. İçgörü geliştirmek, yani e, işin içine, e, stratejisine e, bu işi, bu fikri derc etmek gerçekten çok büyük önem taşıyor.
Hı hı.
E, krizleri hatırlarsak Covid krizi ya da iki bin sekiz krizi, iki bin sekiz kriziyle işte risk sermayesi kavramı ortaya çıktı.
Hı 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 hı.
Hatırlayalım. Daha öncesinde sadece kar, karı dert ediyordu şirketler. Bir de e, kar elde etmek, risk yönetmek neydi? Çok bilinmiyordu. iki bin sekiz krizinden sonra risk sermayesi, riskin nasıl bölüşüleceği ortaya çıktı kavramsal olarak. Ama ortaya çıkan bir diğer noktada insan faktörüydü, çevre faktörüydü. Yani yatırım yaparken insanı ve çevreyi, çevreyi de öncelemek e, gibi kavramlar ortaya çıktı. Covid krizinde e, aslında hükümetler tek başına iş yapamadılar. Hayır kurumları devreye girdi, özel şirketler devreye girdi ve bundan sonra dünyanın karşılaşacağı bütün bu devasa krizlerde farklı bir şey yaşanmayacak. Tüm sektörlerin, tüm kesimlerin birlikte çalışması gerekecek. Yine spektruma dönüyorum. Biraz açıklayalım.
Nedir bu kavramlar? Filantropiyi geçeceğim ama filantropi dediğimiz şey hayırseverlik. Biz artık bağış sisteminden çıkıp aslında vakıfların, derneklerin, yani kar amacı, amacı get, gütmeyen kuruluşların da birer yatırım yaptığını düşünüyoruz. Bu sosyal ya da çevresel bir yatırım ve artı pozitif etki yaratan yatırımlar yaptığını düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kurumsal sosyal sorumluluk kavramı ise biraz güncelliğini yitirdi biliyorsunuz. Hepiniz biliyorsunuz bunu. Ama o da e, günün ihtiyaçlarına o zaman için ilk çıktığı dönemde çok çok katkı veren bir kavramdı.
Hı hı.
Çünkü şirketlerin kendi faaliyet alanları dışında e, çevresel ya da sosyal olarak e, kendi çalışanlarıyla ya da dış paydaşlarıyla birlikte aslında bir etki yaratması öngörüyordu kurumsal sosyal sorumluluk kavramı.
Hı hı hı.
Ardından gelen sorumlu yatırımlar ise aslında bir yatırımla ortaya çıkan negatif etkinin nasıl yönetileceğini, o riskin nasıl yönetileceğini ya da nasıl bertaraf edilebileceğini anlatıyor.
Hı hı.
Yani bir sigara fabrikası yatırımında o fabrikanın bulunduğu ilçedeki hastaneye yapılan bir e, ameliyathane örneğin bir sorumlu yatırım olabilir. E, burada aslında bir yandan insan sağlığı için negatif etki e, yaratırken bir diğer taraftan da insan sağlığı için başka bir ortamda yine aynı coğrafya içinde e, pozitif bir etki yaratıyorsunuz.
Hı hı.
E S G yatırımları zaten e, bugün artık hepimizin konuştuğu e, çevresel, sosyal ve yönetişim faktörlerini e, önceleyen yatırımlar.
Hı hı.
Çevresel, tabii E S G yatırımları bugüne çok hitap eden yatırımlar ve e, burada da yine bir risk yönetimi söz konusu.
Hı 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 hı.
E, şöyle ki e, o negatif riski raporlayıp nasıl e, iyileştirebiliriz, nasıl yok edebiliriz'e odaklanıyor.
Hı hı.
Ama E S G yatırımlarıyla mesela bir petrol rafinerisi yatırımı yapabilirsiniz, fosil yatırım yapabilirsiniz.
Hı hı.
Ne yaparsınız? Bütün e, o yatırım e, faktörleri içinde, çevresel, işte sosyal, e, yönetişimsel faktörler içinde riski minimize edecek şekilde ölçümleri yaparsınız, tedbirleri alırsınız, politikalar üretirsiniz ve diyelim ki risk eksi ondaydı, eksi altıya, eksi dörde, sıfıra getirmeye uğraşırsınız E S G yatırımlarıyla.
Hı hı.
Etki yatırımları ise o spektrumun o doğrusal çizgide en sonda duruyor ve tam olarak şunu ifade ediyor. Sıfırın üstüne ne koyacaksın? Üç tane unsur var. Birincisi, sürdürülebilir kalkınma amaçlarına uygun yatırım yapmanız lazım. Deminki örneğe dönecek olursak, Bir fosil yatırımı yapamazsınız etki yatırımıyla ama yenilenebilir enerjilere ya da alternatif enerji kaynaklarına yapabilirsiniz.
Hı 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 hı.
İkincisi e, ölçmek, etkiyi ölçmek ve o niyetin en baştan yatırımın e, stratejisine, fizibilitesine dahil edilmesi söz konusu.
Hı hı.
Etki yatırımlarında sıfırın üzerine ne koyacaksın, ne katma değer yaratacaksın?
Hı hı.
Artı bir mi, iki mi, üç mü, on mu? Aradaki fark bu. Bu şekilde anlatabilirim en e, kısa şekilde.
Hı hı. Çok, çok teşekkür ederim. Yani riskin dağılımı özellikle bu yeni ekonomi tartışmalarında sürdürdüğümüz noktada çok önemli. Çünkü riski sadece bir şirket olarak değil, ölümü de çok yanlış, ölüm riskini de çok yanlış dağıttığımız bir dönemdeyiz. Özellikle özel sektör uyandı meselesiyle ilgili belki şeyi görmek de burada işte Rebecca Henderson'ın artık Reimagining Capitalism demesi, kendisini bir kapitalist olarak tanımlaması, Dünya Ekonomik Forumu'nda Davos'ta yine aynı şekilde paydaş kapitalizminin, yani mevcut düzenin böyle gidemeyeceği yönünde herkes hemfikir olduğu bir noktadayız aslında. Etki yatırımı da burada çok kritik bir yere odaklanıyor. Çok hızlı etiğe gireceğim ama şeyi burada çok özellikle açmak istiyorum. Ee, E S G evet zarardan azaltma politikalarına yönelik bir noktada ama ben bir kurumum ve evet dünyaya zarar ver, veriyorum. Bunun farkındayım. Ben bunu sonlandırana kadar etki yatırımı yapamaz mıyım? Yoksa ikisini birlikte götürebilir miyim? Bir hiyerarşi var mı aralarında?
Bu aslında e, bir evrim, öyle diyelim.
Hı hı.
Şimdi biz bu salondayız bugün. Işıklar yanıyor. Hepinizin her, Wi-Fi vardır herhalde bu salonda. Aslında e, tüm bu kaynaklara büyük ihtimalle şu an fosille ulaşıyoruz. Yenilenebilir enerjiyle ulaşamıyoruz. Bu da şu demek, eğer biz bir gecede e, etki yatırımlarına dönecek olsak, yani e, yenilenebilir enerjiye dönmek istesek dönebilir miyiz?
Hı hı.
Bu mümkün değil.
Hı hı.
Geçiş sürecine ihtiyacımız var.
Hı hı.
Bu anlamda da E S G yatırımları bize gereken e, alanı yaratıyor. E S G yatırımlarıyla aslında biz ilk önce o negatif riski görmeyi, raporlamayı, öğrenmeyi, şöyle bir onu idrak etmeyi, ardından da onu yönetmeyi, manage etmeyi, yönetmeyi anlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu geçiş sürecinde yatırımlar için hem E S G yatırımları yapmak mümkün ama bir yandan da etki yatırımlarına da başlamak mümkün.
Hı hı.
Dünyaya baktığımızda yatırım portföylerinde artık o, o yatırım portföylerinin yüzde otuzunun etki yatırımına kaydığını görüyoruz. Ee, tamamen fosilden çıkamıyor ama bir yandan da etki yatırımı yapıyor.
Hı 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 hı.
Türkiye için bir örnek vermek gerekirsek, tabii farazi bir örnek vereceğim, isim vererek değil ama bugün şirketlere bakalım. Şirketlerin e, çeşitli portföyleri var. Her sektörde yatırımları var değil mi şirketlerimizin?
Hı hı.
Diyelim ki sağlık yatırımı var, işte e, gıda yatırımı var, enerji yatırımı var, savunma sanayi yatırımı var. Bunlar için de savunma sanayi yatırımı eksiye giden, yani negatif etki üreten yatırım türü.
Hı hı.
E, Enerji yatırımı eğer yenilenebilir enerji ise iyi, karnede iyi, artı, çek. Ama fosilde ise orada da bir negatiflik var. E, gıda ve sağlıkta ise çok ciddi e, pozitif etki yaratma, bunu katmerlendirme imkanı var. Ne yapacak o zaman? Et, negatifte giden yatırımlarını E S G yatırımlarıyla e, riskini yönetmeyi öğrenecek, raporlayacak, onu yönetmeyi ve nasıl bir çıkış senaryosu e, oluşturacağını e, aslında belirleyecek, buna karar verecek.
Çok
Çıkış senaryoları da öyle ben yarın çıkıyorum demekle olmuyor. Bakın iki bin on beşte e, Birleşmiş Milletler sürdürülebilir kalkınma amaçlarını anons etti. iki bin otuza bir şey randevu tarihi verdi, değil mi? Yani demek ki çıkış senaryosu için kaç yıl verdi?
on beş yıl.
on beş yıl verdi. Karşılayabilecek miyiz bilmiyoruz. Aynı şey şirketler için söz konusu. Siz negatif üreten bir yatırım yapabiliyor, yapabiliyor, yapıyor olabilirsiniz bir şirket olarak ama bu riski nasıl yönetiyorsunuz, nasıl raporluyorsunuz, idrak ettiniz mi? Ve buradan e, çıkış senaryonuz nedir?
Hı hı.
Taahhüt etmeye hazır mısınız? Asıl soru bu. Bununla beraber e, pozitif etki yaratabileceğiniz o alanlarda, sağlık gibi, gıda gibi, e, buradaki o pozitif etkiyi nasıl maksimize edebilirsiniz?
Hı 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 hı.
Nasıl katmer, katmerlendirebilirsiniz? Ona bakmanız lazım. Örneğin teknolojiyi işin içine soktuğunuzda sağlık ya da gıdada zaten eksponansiyel etki yaratmaya başlıyor.
Hı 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 hı.
Ya da işte startuplara yatırım yaptığınız zaman orada bir fırsat var gibi çeşitli yöntemleri var bunun.
Hı hı.
Bu şekilde açıklayabilirim.
Çok çok kıymetli. Yani burada şey bence altını çizmek çok önemli. Çıkışını zaten planlıyor olmak. Bunun senaryolarını hazırlıyor olmak ama bununla birlikte belki de şunun altını çizmekte fayda var. Kim olduğumuzdan ziyade artık paramızı nereye yatırdığımızın kritik olduğu bir döneme geliyoruz. Bu bence önemli bir ayrım. Yani özellikle bazen her şirket etki yatırımı yapamaz dediğimiz noktada artık bu şu an girmezse geç kalacağını görüyor olmak da çok kıymetli. Burada özellikle benim sormak istediğim bu etikle de benim de aklımı çok kurcalayan bir soru ve bir cevabım var mı emin değilim açıkçası ama etki yatırımı size bahsettiniz. Fonların yüzde otuzu ki aslında bu oldukça iştah verici bir rakam bu tarafa kayıyor ama bu özellikle onarıcı ekonomi tartışmalarına da baktığımızda burada işin sarkacın iki ucu var gibi görüyoruz. Bir gerçekten artık paramdan paylaşabilirim ama ben etki için yapmak istiyorum. Ha kar edebilirsem de güzel olur ama önceliğim etki yaratmak gibi bir bakış açısı var. Ben bunu daha etik görüyorum, sarkacın daha etik ucu olarak. Bir anda dünya büyük bir krizin içinde iklime, gıdaya para yatırsam illaki paramı kazanacağım. Klasik bir yatırım mantığı ama etki burada bir yan faktör olarak giriyor. Bunu da sarkacın diğer ucu olarak görüyorum. Önümüzdeki dönemde ya şu anki iştah sizce daha çok ne tarafta? Bu önemli mi? Sarkacı etik tarafta nasıl tutacağız? Ya da etik diye bir şey var mı aslında burada?
Önceliklendirmeye ve tercihe bağlı. Şimdi sen böyle deyince aklıma şey geldi, şu cümle geldi.
İnsan rasyonel seçimler yapar. Hani ekonomide rasyonel, ama rasyonel nedir? Rasyonel sadece kar elde etmek midir? Yoksa hani çok paran vardır ama çekirge sürüsü her şeyi alıp götürmüştür. Sen orada evin içinden çıkamıyorsun mesela. Yani çok çok uç bir örnek verdim ama aklıma şey geldi. Bu sene sivrisinekler kış uykusuna yatmamış. Acaba nasıl bir yaz geçireceğiz diye merak ediyorum da onun için çekirge sürüsü geldi aklıma. Yani çok paran olsa kaç yazar? Rasyonel nedir? Ee, değişir. Herkese göre değişir rasyonelin ne olduğu bu, bu örnekten yola çıkarak. Önceliklendirmeye bağlı. Eğer siz bir vakıfsanız dersiniz ki benim için kar elde etmek öncelikli değil. Ben bir projeyi hayata geçireceğim. Bu sosyal bir konu ya da çevresel bir konu. Kar elde etme amacım yok. Sosyal etki yaratmak istiyorum, pozitif etki yaratmak istiyorum. Ha bunu yaparken etkimi de ölçerek sonuçları görmek istiyorum ki ölçeklendirebileyim. Sonuçları göreyim ki başka yerden hibe alabileyim diyebilirsiniz. Ya da bir şirketsinizdir. Dersiniz ki ben hem kar elde etmek istiyorum, riskimi de yönetmem lazım ama etkimi de, sosyal ve çevresel etkimi de tıpkı bir bilanço okur gibi okumak istiyorum ve izlemek istiyorum ve yönetmek istiyorum. Bu da mümkün. Bunun adı da etki yatırımı. Ötekinin adı da etki yatırımı. O girişimsel e, hayırseverlik onun adı. E, bunun adı da e, değişik formlarda etki yatırımı. E, tamamen aslında tercihe bağlı. Etki mi etik mi konusu da hani etki mi etik mi, etki mi etik mi? İki harfin yer, yer değiştirmesi. Ee, orada da e, aslında yumurtadan tavuk mu, tavuk mu yumurtadan <laughs> gibi ikisi çok etkileşen kavramlar tabii. E, kavramların, bu kelimelerin e, özüne baktığımızda etik bize aslında tanım getiriyor. Ne iyidir, ne kötüdür. Ne doğrudur, ne yanlıştır. Tanım getiriyor. Ama etki biraz daha e, politika felsefesine, öteki ahlak felsefesine gidiyor, bu politika felsefesine gidiyor etki. E, çünkü politika felsefesi bize ne diyor? Aslında bir toplumda herkesin e, müreffeh olması için ne yapmak lazım? Nasıl bir düzen olması lazım? E, nasıl adil bir düzen kurabiliriz sorusuna cevap veriyor ya. Etki biraz daha o tarafa gidiyor. Ama etki için etik de lazım. Yani önce tanım yapacaksınız ki sonra da etkiyle sonuçları getirin ve e, o cümleyi tamamlayın. Öyle öyle söyleyeyim. Mesela etik yatırım, etki yatırımı. Ne fark var şimdi? E, etiği yatırımın önüne koyunca etik yatırım. Etik yatırım dediğimde dediğimizde E, e, diyelim ki çevresel etiği ön plana alan yatırımlar nasıl olmalıyı anlatıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya da inanç odaklı yatırım dediğinizde mesela inanç odaklı yatırımlar var. Hristiyanların para toplayarak yaptığı yatırımlar.
Hı hı.
Orada da Hristiyanlığın etik kurallarını esas alarak yatırım yapmaktan söz ediyoruz.
Hı. Hı hı.
Yani nasıl yapılmalı? Nedir, ne değildir? Ama etki yatırımında e, aslında çok daha büyük bir e, kavramlar bütününü e, karşılıyor ve tüm bu sonuçları aslında sürdürülebilir kalkınma amaçlarına değinen tüm konulara yatırım yapan bir e, olgudan bahsediyoruz.
Hı hı. Çok çok teşekkür ederim Şafak Hanım. Bugünün böyle en büyük zorluğunu çeken Kübra Hanım'a da bakarak süremi de gözetmeye çalışarak <laughs> çok böyle bir kapanış sorusunu da aslında çok kısa bir yerden almak, tartışmayı daha sonrasında e, devam ettirmek istiyorum. E, peki çok güzel, artık yeni bir ekonomiye geçiyoruz. Etik ve etki dengesinde de artık ne durumda olduğumuzu, ikisinin beraber ilerlemesi gerektiğini de gördüğümüz noktada daha döngüsel, daha onarıcı, daha iyi bir ekonomiye giden yolda yol haritamız bugünden ne olmalı? Çok büyük bir soru ama ben çok kısa bir cevap rica edeceğim.
Yani tabii hani ben de şimdi burada <laughs> çok kısa bir cevap. Tamam. E S G e, yatırımları şu an e, hepimizin gündeminde, özellikle Kamu Gözetim Kurumu'nun e, Aralık ayında çıkardığı, ön ayak olarak çıkardığı e, bu sürdürüle, uluslararası sürdürülebilirlik standartlarının kabulünden sonra Türkiye aslında çok ciddi e, bir e, noktaya geldi. Bu bir kilometre taşı Türkiye için. Ee, ve e, bundan sonra artık e, Eylül ayından itibaren borsaya kote şirketlerden başlayarak, yani o piramidin en tepesinden aşağıya doğru küçülen, küçülerek giden şirketlerde sürdürülebilirlik raporlaması yapılacak. Bu da e, eski anlamda sürdürülebilirlik raporları değil. Yani hani eskiden şimdiye kadar hazırlanan sürdürülebilirlik raporları biraz daha faaliyet raporu tadında raporlardı. Ciddi sürdürülebilirlik standartlarına göre hazırlanan raporlardan söz ediyoruz. Bir içerik üretiliyor bu konuda. Bütün standartlar geliştiriliyor. Bu da bizi Türkiye olarak zaten yepyeni bir dönemece getirdi. Bu süreçte ödevler yapılacak. Şirketler E S G'ye ya alışacaklar ya da alışacaklar. Ama bu sırada da etki yatırımları da bir bir alternatif olarak e, yer alacak portföylerde. Çünkü aslında bir analojiyle bitireyim ben sözümü. Biz aslında e, bir tünelin içindeyiz, bir tünelde ilerliyoruz ve kavramlar sürekli değişiyor. Demin sözünü ettiğim o spektrum vardı ya, filantropi, hı hı. kurumsal sosyal sorumluluk, sorumlu yatırım, E S G, bunlar tünel boyunca ilerledikçe yanda, tünelin yanında bize açılan pencereler ama tünelin sonunda etki yatırımı var. Çünkü bir gün E S G de yetmeyecek, E S G de yetmeyecek bu kaynakların kıtlaşmasından dolayı. O zaman da e, dünyanın gittiği nokta işte döngüsel ekonomi olacak. O onarıcı ekonomide e, o taşın yollarını, o yolun taşlarını döşeyecek diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim Şafak Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Bence mesajlarımız oldukça net ki gelecek etki yatırımı üzerine kuruluyor. Çok geç kalmamak lazım. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Sağ olun.